Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün yine yeni bir içerikle karşınızdayım. Ee, uzun zamandır bana çok sorulan e, ielts hakkında konuşacağız. Eğer yurt dışı planınız varsa, işte yüksek lisans, doktora gibi e, akademik bir kariyer planlıyorsanız yurt dışında, tabii ki ilk olarak almanız gereken şey ielts notu. O yüzden bugün ben kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. Her şeyi detaylı bu şekilde sizlere açıklayacağım. O zaman haydi başlayalım. Öncelikle e, bana çok sorulan şu soruyu açıklık getirerek başlamak istiyorum. ielts mi, toefl mı? E, ben sınava hazırlık sürecinde ilk olarak tabii ki dedim ki hangi sınavı almalıyım? ielts mi, toefl mu? Hangisi daha kolay alınır? E, ve araştırmalarım sonucunda I E L T S'in daha kolay e, olduğunu, hazırlık sürecinin olsun, sınavın olsun daha kolay olduğunu düşündüğüm için ben I E L T S'i tercih ettim ve benim önerim tabii ki e, ielts yönünde. Ama bu tabii ki tamamen size bağlı. Peki neden I E L T S'in daha kolay olduğunu düşünüyorum? ielts sınavı e, sınavına girdiğinizde iki buçuk saat sürüyor. E, işte writing, listening ve e, reading partı sadece iki buçuk saat sürerken e, ayrıca speaking partını da daha sonradan alabiliyorsunuz. Ya da sınavda bir gün öncesinden, bir gün sonrasından tamamen değişik bir günde alabiliyorsunuz ki bence bu çok büyük bir rahatlık. Ama TOEFL'a geldiğinde hepsini aynı anda alıyorsunuz. Çok uzun süre, aralarda boşluk yok. Yanlış hatırlamıyorsam üç dört saatlik bir süre boyunca İngilizce sınavını çözmeniz gerekiyor. Ee, ve I E L T S'i tamamen, e, pardon, TOEFL'ı tamamen bilgisayar üzerinden giriyorsunuz. Ve hani şey yok böyle, I E L T S'e girdiğinizde herkes aynı anda aynı sınava başlıyor, aynı anda bitiriyor. TOEFL'da mesela siz girdiniz, siz başlıyorsunuz, o sırada başka kişiler de gelebiliyor, onlar başlıyor falan, böyle bir kaos ortamı oluyor. Bence o yüzden e, ielts daha kolay. E, I E L T S'te e, iki seçenek bulunuyor. E, bir akademik ielts ve bir general ielts. Eğer yüksek lisansa başvuracaksanız ya da akademik kariyer düşünüyorsanız kesinlikle ielts akademik almanız gerekiyor. E, bu sınavda tekrar iki seçeneği var. O ne demek? E, bilgisayar üzerinde bu sınava giriş yapabiliyorsunuz ya da paper based, yani e, direkt kağıt üzerinden bu sınavı alabiliyorsunuz. Ben tamamen old school olduğum için ben kağıt olanı tercih ettim ve onun daha kolay olduğunu düşünüyorum. E, bu yine size bağlı bir e, durum kesinlikle ama e, mesela e, bilgisayar üzerinden denedim. E, şey oluyor mesela, işte reading'i okuyorsun, soru da kenarında oluyor. İşte ama bütün reading'i okuyorum, soruyu cevaplıyorum. E, altıya geldim, üsttekini unuttum falan filan derken çok zorlandım ben e, bilgisayar üzerinde. O yüzden e, reading'de falan baya baya zorladı. E, o yüzden ben e, direkt dedim ki ben yani kağıt üzerine gireceğim, kağıt kalem. Ben <laughs> tamamen eski e, sınav sistemine alışık olduğum için de muhtemelen. O yüzden kağıt üzerinde olan daha kolay olduğunu düşünüyorum. Hemen sınavı da kısaca size e, nasıl olduğunu anlatayım. E, sınav için belirli şehirlerde oluyor. E, Ankara, İstanbul gibi. E, ben normalde Samsunluyum. Samsun'da yoktu mesela. O yüzden ben sınavı almak için İstanbul'a gittim.
E, sizin şehrinizde belki vardır. Onun sitesinden kontrol edebilirsiniz. E, loke-, lokasyonu falan kendiniz seçiyorsunuz. İstediğiniz, e, zamanda, e, sınavı alıyorsunuz. E, paper üzerinde, yani kağıt üzerinde aldığınızda sınav iki buçuk saat e, sürüyor. Bu iki buçuk saat üzerinde reading partını, listening partını ve, e, writing partını aynı anda yapıyorsunuz. Aralarda boşluk yok. Yani aralarda boşluk dediğim, e, ara verilmiyor yani. Hepsini aynı anda tamamlamanız gerekiyor. Ha şunu da söyleyeyim. E, ara, mesela tuvalete gitmek istiyorsanız gidebiliyorsunuz ama o tuvalete gittiğiniz süre sizin sınav sürenizden gidiyor. Yani ekstra bir süre verilmiyor. Ama yasak değil. Ama ben gitmenizi önermiyorum çünkü yani sıkıntıya sokar sınavı. <laughs> E, ondan sonra e, speaking partına geldiğinde speaking şöyle, speaking yirmi dakika sürüyor. E, o yirmi dakikayı istediğiniz zaman alabiliyorsunuz. Mesela, e, benim, benim bir arkadaşım vardı, o reading, writing kısmından önce işte speaking aldı. Ben de şey yaptım, önce sınavı aldım. E, bir gün, mesela cumartesi günüydü kağıt üzerindeki sınavım. E, bir erte-, ertesi güne de gittim speaking aldım. Çünkü kafamı boşaltmak için, e, biraz daha işte stresim azalsın falan. Öyle daha güzel olduğunu diyorum. Kesinlikle de onu öneriyorum size de. Bu şekilde toplam, e, paper üzerinde iki buçuk saat yirmi artı yirmi dakikada speaking için, e, total süre, e, ielts sınavı için bu şekilde. Peki ne kadar fiyat ödedim? E, ben ielts sınavını, e, ne zaman aldım? Mayıs iki bin yirmi birde aldım. Neredeyse iki yıl olacak. Ben sınava girerken, e, o ielts sınavı yüz kırk dolardı ben o zaman sınava girerken, yanlış hatırlamıyorsam ve ama şöyle bir şey oluyor. ielts sınavını böyle Türkiye'de belli bir kura sabitliyorlar. Mesela bir yıl boyunca aynı kur oluyor. Ben girerken de bin dört yüz lira ödemiştim. Yanlış bilmiyorsam, e, şu anda üç bin dört yüz ya da üç bin beş yüz o civarda bir fiyatı var. Peki biz bu sınava nasıl çalıştık? Öncelikle ben size şunu önereceğim. Bir sınava, İngi-, özellikle İngilizce sınavına çok uzun süre ayırdığınızda bence, e, motivasyon kaybı oluyor. O yüzden bu gibi ielts gibi sınavlara hazırlanırken kesinlikle kendinize iki ya da en, en fazla üç aylık bir süre verip çok sıkı çalışarak o sınava girmenizi öneriyorum. Çünkü uzattıkça, uzattıkça o sınavdan insan soğuyor ve, e, kesinlikle verim kayboluyor. Ben de tamamen, e, bu şekilde yaptım. Kendime tam iki ay belirledim. iki ay çalıştım ve iki ay sonunda sınava girdim. E, o şekilde, e, sınava aldım. Tabii bu süre iki ay, üç ay bu size bağlı, İngilizce seviyenize bağlı. Ben o sıra ODTÜ'de aktif öğrenciydim. İngilizce aktif olarak kullanıyorduk. O yüzden de biraz, e, iki ay gibi, bence iki ay çok güzel ve kısa bir süre. E, bir süre sürdü. Ama mesela sizin daha çok, e, bir tık daha ihtiyacınız vardır. Onu üç ay ya da dört ay uzatabilirsiniz ama kesinlikle böyle bir yıl, iki, işte altı ay <laughs> çalışayım bence çok uzun süreler sıkı, sıkıcı da olabilir sizin için. O yüzden en büyük önerim size kısa sürede, e, çalışıp hazırlanıp sıkı bir şekilde tabii ki, e, sınava almanız.
Ee, bir de şey çok soruluyor, hani günde kaç saat çalıştın? Aslında ben saat bazlı çalışmadım. E, çünkü saat bazlı ayarladığımda ben verimimin düştüğüne inanıyorum. Ama benim de bir stratejim var tabii ki. Ben e, bu dört partın dördüne de her gün pratik yapmaya çalışıyordum. Mesela işte kalkıyordum, kesinlikle bir e, reading partı çözüyordum. Bir listening kesinlikle yapıyordum. İşte writing yazıyordum. E, bir de speaking practice yapıyordum. Yani bu şekilde çalışıyordum. E, yaklaşık yani bir süre vermem gerekirse rahat bir üç dört saatimi net alıyordu. O zaman e, sırayla hangi partlara nasıl çalıştım sizlere detaylı açıklayayım. İlk sınavı sırasıyla gideyim. Listening, e, reading and writing and um, speaking şeklinde. E, listening benim en sevdiğim kısımdı. E, aynı zamanda bence çok riskli bir kısım. Listening dört parttan oluşuyor. E, işte ilk partı dinliyorsunuz, o işte bir konu. Genelde ilk part böyle şey oluyor. İki insanın bir konuşması oluyor. O konuşmaya göre boşluk dolduruyorsunuz. Ee, bazen şey çok riskli oluyor çünkü mesela küçük bir kelime, mesela e, sorunun cevabı ne olsun, işte relax mesela, değil mi? Relax'taki o mesela küçük bir harfi unuttunuz ya da flower, değil mi? Orada adam aslında flowers dedi, hızlı dedi, sondaki s'i duymadınız, sadece flower yazdınız. E, küçük bir s'ten o direkt soru gidiyor. O yüzden çok riskli deme sebebim bu. Küçük şeyleri bile bazen e, küçük hatalarda direkt yanlış oluyor. Tamamen ne dediyse onu yazmanız gerekiyor. E, listening'de nasıl çalıştım? Listening'de ben e, hep şeyleri duyarsınız, dizi izledim şey falan. Ben öyle yapmadım. Hep şey, e, ilk günden itibaren listening practice'leri çözmeye başladım. E onlara da nasıl ulaştım? Çok kolay, hiç korkmayın. YouTube'a ielts Listening Practice yazdığınızda sanırım direkt kanalın adı da buydu. E, günlük olarak ielts e, practice testleri yüklüyor. Her gün bir, bazen iki onlardan çözüyordum. E, süreli oluyor zaten, otuz dakika olduğu için ona direkt süreye takılmanıza gerekmiyor. Direkt otuz dakika şeklinde onu dinleyebiliyorsunuz. Her gün onlardan iki tane yapıyordum. E, o bir de şey oluyor, böyle level level oluyor. Şey yapıyor işte, bu zor, kolay diye böyle videonun kenarında yazıyordu ya zaten. Ee, onlardan yapıyordum. E, işte doğrularım zaten sıkıntı yok. Yanlışlarımı tekrar tekrar dinleyip anlamaya çalışıyordum. Bazen de şey oluyor, bildiğim bir kelime oluyordu mesela. Bir kelimeyi biliyorum, yanlış yazmışım. O yanlış yazdığım kelimeleri de doğrularını öğrenmeye çalışıyordum. Not alıyordum. Kesinlikle siz de öyle küçük bir not defteridir, küçük bir kağıttır. Ee, yazılışını doğru bilmediğiniz, düşündüğünüz şeylere böyle not alıp onları öğrenmeye çalışın. E, listening için en e, önemli şeylerden biri buydu. İkincisi de e, bu listening sanırım yine birinci partta şey oluyordu mesela, e, spelling yapıyordu. Bir kel, e, kelimeyi mesela telefon konuşması yapıyorlar. Bir mesela rezervasyon yapacak biriyle. İşte kal, ne bileyim ismini spell etmesini istiyor. Spell dediğim e, harf harf söylemesini istiyor. E, onlar da ben ilk başta hep işte spelling'de duyduğum harfi yazmaya çalışıyordum. E bazen de çok hızlı oluyor. İşte İngilizce harfin telaffuzu farklı. Benim yazmaya çalıştığım farklı. Aşırı kafam karışıyordu ve hep yanlış yapıyordum onu.
Size önerim, e, sonradan ke-, kendim geliştirdiğim bir, e, taktik oldu. Direkt duydum mesela I, B, C duyuyorum yani direkt Türkçe gibi şeklinde I, B, C diye böyle yazıp sonradan onu İngilizceye çevirerek falan yazıyordum. Böyle prak-, practice yaptıkça yaptıkça kendi stratejilerinizi mutlaka geliştireceksiniz zaten. Bir de listening'de, e, bütün soruları, e, o sırayla oluyor böyle. O sırayı mesela şey oluyor, siz ikinci soruyu dinlerken bir anda kaçırdınız ve bakıyorsunuz üçüncü soruya mı gidiyor? İkinci soruyu direkt bırakın, üçüncüden s-, devam edin. Çünkü, e, sırayla gidiyor, onu bul, bir daha o sorunun cevabı gelmeyecek, gitmiştir yani. O yüzden diğerlerini kaçırmamaya dikkat etmek lazım. Zaten bu, e, en büyük, e, taktiklerden biri o sırayı kaybetmeden, e, kaybettiyseniz de direkt diğer sorudan devam etmek. O zaman sıra geldi reading part'ın hakkında bilgi vermeye. Öncelikle şunu belirteyim. E, reading üç tane, e, akademik reading partından oluşuyor. üç tane akademik, e, makale gibi, e, partlardan oluşuyor. E, on iki, on üç, on üç şeklinde soruları oluyor. E, genelde I E L T S'e hazırlanırken ben de bir sürü video izledim. İnsanların en korktuğu partlardan biri reading partı oluyor. Çünkü paragraflar çok uzun oluyor. İlk başta ben de aşırı korkuyordum bu arada. E, paragraflar çok uzundu üçü de. Üçü de akademik oluyor. Bazen hiç bilmediğimiz konular oluyor. E, yani hiç bilmediğim konu olunca daha da strese giriyorsun, nasıl cevaplayacağım falan. Kesinlikle gerek yok böyle bir şeye. Bence, e, çolu-, çalıştıktan ve practice yaptıktan sonra fark ettim ki reading en kolay part aslında. En kolay part demek belki doğru olmaz ama en kolay kendinizi yükseltebileceğiniz part. Çünkü reading önünüzde. Yani gördüğünüz şeyin içinde cevaplar ya-, e, var ve oradan anlayarak cevaplamanız gerekiyor ve belli bir şeyden sonra, e, soru kalıplarını nasıl cevaplandığını, e, pratik yapa yapa geliştiriyorsunuz kendinizi. O yüzden hiç korkulacak bir şey yok. E, reading'in de şöyle bir bug'ı var. E, bütün sorular, sorulan sorular, e, sırayla soruluyor. Mesela birinci par-, biz birinci soru mesela birinci paragrafın sonunda ama ikinci soru, e, onun aşağısında bir yerde aramanız gerekiyor. İkinci soru mesela ikinci paragrafta mıydı? Tabii bu sırayla olmayabilir, öyle diyorum diye öyle algılamayın. Sadece soru, soruların cevapları paragraf içinde sıra sıra oluyordu. Peki ben bu so-, e, nasıl bir strateji kullanıyordum? E, ben şimdi çok uzun paragraflar oluyor. Bazıları şey yapıyor, direkt bütün paragrafı okuyup soruları cevaplamaya çalışıyor. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Çünkü gerçekten vakit kaz-, e, kaybedersiniz. Çünkü sadece bir saatiniz var. Bir saatte, e, otuz soru cevaplamanız gerekiyor üç büyük paragraftan. Ve düşünsenize bütün o paragrafları okuduğunuzda. Aşırı vakit kaybı, kesinlikle önermiyorum. Öncelikle yapmanız gereken soruları okumak. Her soruda şey oluyor, böyle göze çarpan bir kelime oluyor. Yani soruyla alakalı, yani bu kelimeyi bulursam cevabı o, e, ona göre cevaplayacağım şeyler oluyor. Her soru, soruyu okuyordum ben. Her sorudaki önemli kelimeleri bulup, e, paragraflarda gidip önce onları bulup sorular altlarını çiziyordum böyle sırayla.
E, o kelimeleri bulduktan sonra zaten az çok hangi sorunun cevabı nerede e, böyle bulmuş oluyordunuz. İlk onu yapıyordum. Daha sonrasında o paragraf, o bulduğum yerin işte bir üstündeki cümleden başlayıp işte altına kadar okuyup cevabı direkt buluyordum. Yani ve o kadar hızlı oluyordu ki kesinlikle size de bunları öneriyorum. Ee, bir de reading part'ta şey e, kısmı var. Çok zorlanılan e, işte true, false, not given, işte doğru yanlış verilmemiş. Herkes şey karıştırıyor. Ben de çok yapıyordum. E, not given'ı false, false'u not given gibi böyle bir karıştırma oluyor. Mesela paragraf içinde şey demiş, e, işte <clears throat> işte bu çiçekler sarı renk demiş, değil mi? Sonra aşağıda diyor ki bu çiçekler mor renk demiş. Tamam. E, paragraflarda sarı demişti. İşte yeşil ne dedim unuttum. E, aşağıda mor demiş. Bu kesinlikle yanlış. Ama aşağıda şey e, diyor. E, bu çiçekler uzun. E, renginden bahsedilmemiş. O zaman bu not given. Kesinlikle şeye bakmanız gerekiyor bunda. Paragrafta bu bilgi var mı yok mu? Varsa doğru mu yanlış mı? Benim tamamen stratejim buydu. Okuduğum cümleye bakıyordum. Paragrafta bu bilgi var mı? Var. Varsa doğru mu yanlış mı diye bakıyordum. Sonra e, yani eğer yoksa direkt not given. Varsa doğru mu yanlış mı diye test ediyordum. Benim stratejim de buydu. Sıra geldi writing hakkında konuşmaya. E, writing, önce writing bölümü hakkında bilgi vereyim size. E, akademik kısmı iki parttan oluşuyor. E, part bir, part iki diye. Part birde e, size böyle grafik veriyorlar işte e, ne olabilir? Mesela bir ülkenin, hadi Türkiye'nin e, yıllara göre nüfus değişimi gibi işte e, line graph olur, işte bar graph, pie chart gibi böyle farklı e, grafikler veriyor ve grafikler hakkında sizin bir e, e, writing yazmanız isteniyor. İkincisi de part iki discussion partı. E, iki yüz elli kelimelik bir e, essay yazmanızı istiyor. İşte şey olabilir, bu disagree, agree paragrafı e, yazabilirsiniz. E, onun gibi bir essay yazmanızı istiyorlar. E, ben e, writing'de biraz zorlandım açıkçası. E, daha doğrusu e, writing hep hani kalıplar olayı vardır ya, işte bunun kalıpları var, öğrenirsen yazabilirsin falan. Bu doğru aslında. E, kalıpları kendiniz öğrenebilirsiniz bir şekilde. Hiçbir sıkıntı yok. İnternete girdiğinizde zaten her yer ielts ile ilgili bilgiler dolu. Ama kesinlikle bence bilen birinin sizin essayinizi okuyup yorumlaması, artılarını eksilerini söylemesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ben e, hazırlanırken haftada iki günlük böyle birer saatlik e, bir kurs aldım bir hocadan. Kurs değil de işte tutor, yani bir yardım aldım İngilizce öğretmeninin. İngilizce öğretmeni bile değildi. Yurt dışında yaşayan bir Türk'ten e, bir ders aldım, öyle küçük bir ders. İşte bana bütün kalıpları açıkladı. Nasıl yazılır, ne yapılır, ne edilir. E, ve ha, ben ona haftada işte bu iki gün için writing ve işte part bir, part iki için ayrı ayrı writing yazıp gönderiyordum. O da bana işte puanlıyordu. Şuraya şu yazılabilirdi, buraya bu olabilirdi. İşte şu grameri kullanmalıydın gibi böyle beni e, Yorumluyordu ve ona çok faydalı olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden bence e, siz ya illa ders alın demiyorum tabii ki ama işte yakın bir arkadaşınız vardır. Bir, birine okutturun mutlaka onu. Kesinlikle hatalarınızı görmek açısından. Şimdi e, şeyden bahsedelim. Nasıl, ne yapıyorduk, nasıl çalıştık? Tabii ki e, işte bu ielts için bir gerçektir ki writing'lerin kalıpları var arkadaşlar. <laughs> Öncelikle part birden anla, e, başlayalım. Part birde dediğim gibi grafik yorumlama e, kısmı. Ben bunda ne yapıyordum? E, genelde bir işte şey oluyor. E, bir grafik, az önce de örnek verdim ya, bir grafik veriliyor. Onun hakkında bir essay yazmanızı istiyor. Ben şey yapmıştım, böyle dört tane paragrafım vardı. Birincisi şeydi. E, işte bu grafik şu şu hakkında bilgi veriyor. Mesela şey, e, bu grafik e, Türkiye'nin işte iki bin ile iki bin yirmi üç arasındaki nüfus değişimi hakkında bilgi veriyor. Birinci paragrafım bu. İkincisi hep şununla başlar. Overall. Ne demek istiyorum? Para, e, grafiğe baktığınızda ilk ne görüyorsunuz? Mesela şey yazabilirsiniz. Overall işte genel bilgi anlamında. İlk paragrafa baktım, pardon paragraf nereden çıktı? İlk grafiğe baktığımda mesela şey gördüm işte, atıyorum iki bin on iki yılında nüfus pik yapmış işte iki bin yirmi üçte ya da iki bin yirmilerde bilmiyorum işte en düşük seviyeyi görmüş. İlk grafiğe baktığımda ilk gördüğüm bilgi buydu, onu yazdım overall kısmında. Sonra toplam dört paragraf demiştim. İki tane de body part. Ne demek oluyor? Mesela ben para, e, mesela bu line graph olsun, böyle artan azalan. E, işte o grafı ikiye ayırıyordum. Mesela bin dokuz yüz, işte ne dedim ben, iki bin ile iki bin yirmi iki arası mı? İşte iki bin ile iki bin on iki arasını bir yorumluyordum. İşte şöyle artış oldu, böyle azalış oldu. Bilmem böyle işte göze çarpan noktasını yazıyordum. İkinci kısmı da iki bin işte o, ne dedim? iki bin on mu dedim? Neyse işte diğer kısımda kalan kısım iki bin on ile iki bin yirmi üç arası. Oranın göze çarpanlarıyla hakkında böyle bir iki üç cümle yazıyordum. Toplamda yüz elli cümle, e, kelimeye tamamlıyordum ama kalıbım hep aynıydı. Giriş, overall, iki body part. Bu stratejiyi bütün grafikleri aynı şekilde uyguluyordum. E, bu işte karşılaştırmaları nasıl yazacağız, edeceğiz diyorsanız da onun için böyle tabii ki yine internetlerde bir sürü bilgiler, yine kalıp cümleler var. Onları kesinlikle kullanabilirsiniz, hiçbir sıkıntı yok. E, o şekilde part bir bu şekildeydi. Part iki. Part ikide de farklı soru kalıpları oluyor. Hep discussion e, e, writing yazıyorsunuz. E, ama işte kalıpları farklı oluyor. İşte agree, disagree, işte e, advantage, disadvantage gibi. Bunda da yine kalıplarım vardı. Yine giriş cümlesi oluyordu. İşte mesela ne oluyordu? Kitap okumanın faydaları ya da gibi bir şey. İşte son zamanlarda işte kitap okuyan, e, kitap okumanın farklı farklı şeyleri oldu gibi böyle bir giriş cümlesi yazıyordum. E, işte küçük bir giriş cümlesi yazıyordum. Altına da şey yazıyordum işte, e, işte ama işte mesela advantage, disadvantage mi bahsedeceğim? İşte Bu paragraf advantage ve disadvantage'ından bahsediyor gibi böyle bir cümle koyuyordum. Peşinden de yine iki tane body summary. İşte birincisi advantage'dan bahsediyor. Onları işte yazıp son olarak sonuçta da summary yapıp kapatıyordum. E, bu neye dikkat ediyordum? Kesinlikle üst seviye kelimeler kullanmaya, işte sıfatlar kullanmaya dikkat ediyordum. Ve kesinlikle böyle farklı cümle yapıları kullanmak gibi. E işte uzun uzadıya bir şey yazmak yerine işte kısa onları birleştirerek e, işte clause'lar var ya, onlardan kesinlikle ekleyerek e, biraz daha üst seviye yazmanız önemli. Buna çok dikkat ediyorlar. Bunlar da benim e, dikkat ettiğim noktalardan biriydi. Sıra geldi speaking hakkında konuşmaya. Öncelikle size speaking e, partını bir anlatayım. Nedir, nasıldır? E, speaking partı üç üç parttan oluşuyor. Tabii böyle üç parttan oluşuyor deyince çok büyük uzun <laughs> düşünmeyin. Sadece yirmi dakikanız var. Giriş, e, part birde giriş kısmı. İlk olarak size nasılsın, iyi misin, nereden geldin, kimsin, ismin ne gibi böyle basic e, günlük hayattan sorular soruyor. E, peşinden de şey soruyor işte mesela işte çok günlük hayattan sorular, işte kitap okumayı seviyor musun, en sevdiğin kitap ne gibi böyle ya da işte film izler misin ya da en sevdiğin yemek ne gibi böyle basic sorular soruyor. Sonra part iki. Part bir zaten hemen geçiyor, böyle üç beş dakika falan sürer. Çok uzun sürmez. Sonra part ikiye geliyor. Part iki benim en zorlandığım kısımdı bu arada. Ee, part ikide size böyle bir clue card veriyor. Mesela o clue card'da şey yazıyor. İşte size ilham veren bir kişi hakkında konuşun. Mesela şey üç, altında da üç tane şey var. Bilgi veriyor. İşte diyor ki bu kişi kim? <coughs> İşte e, bu özellikleri neler? E, ve neden size ilham veriyor? Gibi böyle e, bilgiler veriyor. Size bir dakika düşünme süresi veriyor. O bir dakika sonrasında iki dakika boyunca konuşmanız isteniyor. Süre tutuyorlar. Ben orada çok zorlanmıştım. Çünkü bir dakika çok kısa bir düşünme süreci. O düşünme bir dakika içinde ben kişiyi düşüneceğim. Onun hakkında bir küçük kafamda hikaye uydurmam gerekiyor. Ondan sonra onu çok böyle akıcı bir şekilde ifade etmem gerekiyor. Ee, ona bence kesinlikle sınav öncesi hazırlık yapın ve bu verilen şeylere uyun. İşte bir dakika düşünün ve iki dakika konuşmaya kendinizi zorlayın. Belli bir şeyden sonra zaten artık akıcı oluyorsunuz konuşa konuşa konuşa. Ama buna kesinlikle vakit ayırmanız gerekiyor. Çünkü bence en önemli partlardan biri o. Ee, sonra da part üç geliyor. Part üçte de yine mesela <clears throat> e, yine <coughs> ikinci partta gelen konuyla ilgili sorular gelir. Mesela ikinci partta size kitap mı sordu? En sevdiğiniz kitap ya da size ilham veren kitap ya da başka bir şey. Altta da kitapla ilgili sorular verir. Ama en önemli yine part üçü en önemli diyebiliriz. Çünkü orada sizden artık derinlemesine ifade etmeniz gerekiyor. Mesela e, kitap mesela şey gelebilir. Kitap, neden kitapların önemli olduğunu düşünüyorsunuz? İşte ben kitapların önemli olduğunu düşünüyorum. İşte şu yüzden işte ne bileyim e, değerli bilgiler içeriyor, insanları düşünmeye yönlendiriyor gibi böyle detaylı bir şekilde konuşmanız bekleniyor. Orada orada da yine birkaç soru soruluyor. Hepsine detaylı, kendinizi çok rahat ifade ettiğiniz sorular, e, cevaplar istiyor pardon. E, peki speaking'de nelere dikkat etmeniz gerekiyor?
Speaking'de şey çok bakıyorlar. Akıcı mısınız? E, günlük hayat diliyle konuşabiliyor musunuz? Farklı cümle, e, kelimeler kullanıyor musunuz? Kendinizi tekrar ediyor musunuz? Ki çok önemli. Kesinlikle tekrar etmemeye özen gösterin. Tekrar ettiğinizde direkt yan puan gidiyor. Yani direkt. E, tekrar etmemek aşırı önemli. E, farklı kalıplar kullanmak. <coughs> Mesela farklı tense'ler kullanmaya bakın işte. Geçmiş zaman kullandın mı, perfect kullandın mı ya da present falan kullanmaya. Yani böyle farklı farklı kullanmaya çalışın. Kesinlikle yedirin bir yerlere. Ee, ve kesinlikle bence herkesin yaptığı hata şey sorulara doğru cevaplar vermeye çalışmak mesela. En sevdiğin kitap ne? Ee, ama o kadar kompleks ki açıklayamıyorsun onu. Yalan söyle. Kendine kolay gelen yalanı söyle. Yani her şeyi doğru söyleyeceğim diye uğraşınca çok hata yapılıyor. O an e, onu başka şekilde ifade etmeye çalış. Başka kendine kolay gelen şekilde ifade etmeye çalış. Ya da şey olabiliyor. Hiç bilmediğin bir konu hakkında bir soru gelebiliyor. Mesela bu bilimsel bir şey hakkında e, bir şey geldi, bilmiyorsun. O an senin o konu hakkında bilgini ölçmüyorlar da sen o konu hakkında konuşabiliyor musun diye bakıyorlar. O anda şey diyebilirsiniz işte bu çok büyük bir bul mesela bir buluş ya da bir yeni bir e, icat hakkında bir şey soruyor sana. Ya ben o konuyu hakkında çok bilgi sahibi değilim. O konu benim çok ilgimi çekmiyor ama benim bir arkadaşım ilgileniyor. O şöyle şöyle demişti. Çok ilgi çekici gibi böyle detaylandırarak anlattırdığınızda sadece buna bakıyorlar. Yani siz doğru cevap verdiğiniz bilginiz var mı yok mu? Ee, önemli değil. Buna da e, bence konuşmaya kendinizi zorlayın ve şey son bir şey daha söyleyeceğim. Ee, işte mesela düşünürken hmm, hmm, hmm gibi ifadeler kullanmamaya dikkat edin, olmaması gerekiyor. Ee, bunu önlemek için de ben e, ayna karşısına geçip kendi kendime konuşuyordum. Konuşurken de telefona kendi sesimi e, kaydediyordum ve sonra onu dinliyordum. Hatalarımı o şekilde bulup düzelttim. Bu güzel bir yöntem. Ama tabii ki e, internette farklı farklı yöntem önerileri var. Kendinize en uygun olanı da seçebilirsiniz. Ve son olarak size ben benim kullandığım birkaç e, internet sitesini e, önereceğim. E, ben bu sınava hazırlık sürecinde muhte- muhtemelen hepinizin başka videolarda da duyduğu üzere ielts liz kanalına çok çok e, aktif bir şekilde kullandım. ielts liz kanalında her şeyi, işte bütün partlara ait, bütün stratejiler, soru kalıpları, soru çözüm örnekleri, her şeye ulaşabilirsiniz. Ee, ve çok çok detaylı ve çok güzel. Aynı zamanda YouTube videoları da var yanlış bilmiyorsam. Ben o sayfayı çok aktif bir şekilde kullandım. Ee, sonra bir de ielts up diye bir e, yine web sitesi var. O web sitesini de çok aktif bir şekilde kullanıyordum. Orada yine örnek sorular oluyor. Özellikle speaking için e, orada şeyler oluyor. E, konu başlıkları koymuşlar. O konu başlıklarını kullanabilecek cümle kalıpları, e, ke, e, önemli sıfatlar gibi böyle açıklamalı çok, çok güzel bir sayfası vardı. Speaking için özellikle ielts up'ı e, o sayfasını önerebilirim sizler için. E, Ayrıca reading için ben e, ilk başta kendimi geliştirme evresinde internetten ielts P D F, böyle reading P D F yazmıştım. ielts böyle elli tane akademik reading çık-, e, bulmuştum. Onları çıktı alıp önce kendimi geliştirmiştim. E, işte o, o reading, e, çözmek evresine kendimi alıştırdım. Kendi işte vocabulary'mi geliştirdim. İşte stratejilerini, e, geliştirmek için her gün onlardan çözüyordum. E, kendimi biraz geliştirdikten sonra, böyle yeterli düzeye geldiğimi hissettikten sonra bence ielts hazırlık sürecinin vazgeçilmezi olan Cambridge denemelerini çözdüm. Ve kesinlikle size de Cambridge denemeleri çözmeden girmemeyi öneriyorum. Çünkü Cambridge denemeleri aslında, e, sınavla birebir. Yani orada çözdüğünüz denemelerin çok çok benzerlerini sınavda alacaksınız. E, yanlış hatırlamıyorsam on altı tane de on altı ya da on iki idi. Onu internetten bulabilirsiniz. E, denemesi var. Her deneme şeyinde de içinde dört tane sınav oluyor. E, o sınavın, e, bütün işte cevaplarını falan internetlerde çok rahat ulaşabilirsiniz. Bu sınava da ben bu arada isterseniz satın alabilirsiniz. Ben satın almadım. Yanlış hatırlamıyorsam son dört ya da beş tanesini online olarak ulaşabilirsiniz. Öyle indirip kendim evde çözmüştüm. Ee, ben hepsini çözme gereği duymadım. İşte düşünsene on altı varsa hepsinde dörder tane var. Kaç tane oluyor? <laughs> Çok fazla oluyor. Ben son dört tanesini, yaklaşık on altı tanesini, on altı tane deneme oluyor içinde. Onları çözdüm. E, çözdükten sonra kendime yeterli hissettiğim için o kadar, e, çözdüm. Ama siz daha fazla çözmek isterseniz tabii ki size bağlı. Ama kesinlikle, e, o readingleri, listeningleri, işte o writingleri hepsini çözmenizi öneriyorum. Cevapları oluyor. Sadece writinglerin cevapları olmuyor içinde. Ama mesela soruyu Google'ladığınızda, Google'a yazdığınızda bir sürü örnek cevabı oluyor. İşte farklı, işte mesela dokuzluk cevap, sekizlik cevap, işte altı buçukluk cevap gibi böyle bir sürü örnekleri buluyor. Oradan örneklere bakabilirsiniz. Speaking soruları da zaten yine dediğim gibi Google'a yazdığınızda bir sürü örnek cevap bulabilirsiniz. Onun da sanırım içinde cevapları yoktu. E, mutlaka Cambridge denemelerini çö-, çözmenizi öneriyorum. Bugünlük videomun sonuna geldik. Benim I E L T S'e hazırlık sürecimi size detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Eğer sizin merak ettiğiniz farklı bir şeyler varsa ya da benim söylemeyi unuttuğum herhangi bir şey varsa yorumları da bekliyorum. Eğer sizin kullandığınız farklı stratejiler varsa da farklı, e, başka insanlara yardımcı olması açısıyla yine bizlerim, bizlerle yorumlarda paylaşabilirsiniz. E, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.